Sensiz bir daha güneş battı annem. Sensizlik, sensizlik çok zor annem. Dokunmayın annesizliğime, kanayan yüreğime dokunmayın. Yorgunum, kırgınım ve seni özlediğimde ben hep öyleyim canım annem. Mutluluğa dair ne varsa seninle birlikte mezara, mezara gömdüm annem. Unutursun, diner deseler de acı, hep aynı ilk günkü gibi çok zor. Özlüyorsun ama ulaşamıyorsun. Mevsimin bir suçu yok annem. Yokluğun, yokluğun çok soğuk. Bir şeye ihtiyacın olursa ara derdin. Sana ihtiyacım var şimdi. Ben kimi arayayım anne? Ne zaman anne kelimesini duysam bir köşede oturup ağlayasım geliyor. Senin şefkatli yüreğini, sevgi dolu kalbini özledim annem. Benim için bir gün değil, her gün anneler günü ve hediyem, hediyem de dualarım. Annenize iyi bakın çünkü o acı tahmin ettiğinizden çok büyük. Sensiz uyuduğum bu kaçıncı gece? Seni çok özledim annem. Bana bir bayram verin ve içinde sadece annem olsun yeter. Allah'ım, yağmurunu göğümüzden, sevdiklerimizi göğsümüzden, annemi de evimizden hiç eksik etme. Amin. Sen hiç anne diye avazın çıktığı kadar sessizce bağırdın mı hiç? Uzun oldu geceler, sensizliğin hayatımıza girdiğinden beridir. Geceler artık çok karanlık annem. Canım annem, sensizlik ne zormuş. Her gece sensizliği içimde hissetmek çok ağır annem. Annesizlikle kanayan bir yüreğe başka hiçbir acı etki etmez. Hala sözlerin kulaklarımda çınlıyor. Yavrum deyip boynuma sarılışın, beni görünce o güzel gülüşün hiç gitmiyor gözlerimin önünden. Şimdi sen yanımda olsan hiçbir şey söylemeden saatlerce boynuna sarılırdım. Sen olmayınca yıkılan hayallerime, yok olan geçmişe, kaybolan geleceğime hep ağlıyorum, ağlıyorum annem.
Anneciğim, bana seni seviyorum diyen sözlerini özledim. Her sabah saçlarımı tarardın, başımı okşardın. Ben o günleri çok özledim annem. Sen aramızdan gittin ama benim sana olan sevgim hiç azalmadı canım annem. Sen gittin ya annem, işte benim her gün sol yanım acıyor. Sensiz günüme güneş doğmasın annem. Ağla yüreğim ağla, giden bir daha gelmeyecek. Buraya ağla, gözlerim ağla. Annem bastığım toprak altında. Sana sarılıp öpmeden bir gün daha eridi be annem. Gül yüzüne hasret kaldım annem. Pembe yanakların, sıcacık kucaklarını çok özledim annem. Anneciğim, tatlı dillerini, altın gibi kalbini çok özledim. Sen çok özeldin annem, senin gülüşünü özledim. Bayramlar gelip geçiyor sensiz. Senin içinde olmadığın bir bayram nasıl bir bayram olur ki? Sen gittikten sonra anne diye seslenmeye o kadar özledim ki. Kim derdi ki bir gün bizi bırakıp gideceksin? Ardından böyle çaresiz, böyle yalnız kalacağız. Seni çok özledim güzel annem. Biliyor musun anne, her şeye alıştım. Sadece senin yokluğuna alışamadım. Birlikte diktiğimiz erik fidanı çok büyüdü annem. Bu sene meyvelerinden yedik. Seni özlemle andık. Bugün boyunca zaman ne çabuk geçiyor annem. Evet, şimdi daha iyi anlıyorum. Senin gidişin bana acıdan, hasretten, gözyaşından başka hiçbir şey vermemiş. Anneyi sevmek, cenneti sevmektir. Çünkü anne, cennete açılan kapıdır. Cennetimin kapısı, seni çok özledim. Bu dünyanın tadı da, tuzu da senmişsin be güzel annem. Şimdi hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Ben her gün seni görmeye geliyorum güzel annem. Geliyorum mezarının başında derdimi, sıkıntımı anlatıyorum sana. Her zaman olduğu gibi beni senden başka kimse anlamıyor ki be güzel annem.
Ben dünyada cehennemi yaşadım annem sen gittikten sonra. Sensiz yaşamak çok ağır geldi bana. Ağır geldi bana güzel annem. Benim biricik cennet kokulu annem. Senin hayalinle her zaman ben mesut oldum. Boynum büküldü annem. Gülen yüzlerin soldu annem. Sen gittikten beri açan çiçekler bile küstü bana. Senin en tatlı halinle özlerim şimdi annem. Ben senden sonra her gün yorgunum, durgunum ve seni özlediğim her an kırgınım annem. Varsın sen olmayınca güneş doğmasın. Varsın mevsimler gelmesin. Varsın bu geçici dünya dönmesin. Bu gece rüyalarıma gel ve bana sımsıkı sarıl. Seni çok özledim annem. Ben seni kalbime sığdıramazken şimdi nasıl toprağın altına koyacağım canım annem. Olmazdı hiç kederim, olmazdı hiç tasam. Şaşırıp kalmazdım sen yaşasan. Bir aileyi birbirine bağlayan annem senmişsin. Sen gittikten sonra ailemiz dağıldı. Kimse kimseyi görmez, aramaz oldu. Bazen sana sımsıkı sarılmak, senin kokunu ciğerlerime kadar çekmek istiyorum. Ama sen yoksun annem. Ne zaman nerede olursa olsun anne kelimesini duyduğum zaman gözlerim doluyor, sen aklıma geliyorsun güzel annem. Ben sensiz soğuk gecelerde üşüyorum anne. Kimse senin gibi gelip üstümü örtmüyor. Ben soğuk gecelerde senin sıcacık sevgini özlüyorum annem. Annem, resminle konuşup ağladım bugün. Elini uzatıp tutmak istedim. Boynuna sarılıp öpmek istedim. Seni her şeyden çok özledim annem. Belki zamanla geçer dedim annem. Sensizliğe zamanla alışırım dedim. Ama olmadı anne. Yapamadım. Ben sensizliğe hiç alışamadım. Güneşin her doğuşunda ben biraz daha batıyorum. Bu hayatı anlamsız, sensiz yaşıyorum. Sensizliğe alışmadım. Anlamsızca yaşıyorum. Alışamadım annem. Her gece rüyalarıma gel annem. Beni yalnız bırakma. Ellerimi tut, saçlarımı okşa, bana sımsıkı sarıl. Beni kimsesiz bırakma annem. Seni çok özledim.
Sen bizleri bırakıp gitmeseydin de varsın aramızda çok mesafeler olsaydı. Ben sadece senin sesini duysam, o güzel dualarını alsaydım canım annem. Güneşin başka iklimleri aydınlatmaya, başka gönülleri ısıtmaya gittiği şu saatlerde kağıdı kalemi elime alıp seninle dertleşmek, yalnızca sana yazmak ve yalnızca seni yazmak geçiyor içimden annem. Annem, canım sıkıldı mı? Mezarının başına geliyorum. İçimi sana döküyorum. Beni senden başka kimse anlamıyor. Annem, seni çok özledim. Kabrin nur, mekanın cennet olsun. Ben her gün seni görmeye geliyorum güzel annem. Geliyorum mezarının başında derdimi sıkıntımı anlatıyorum sana. Her zaman olduğu gibi beni senden başka kimse anlamıyor ki be güzel annem. Seni toprağın altına koymak gelmedi içimden. Annemi götürmeyin, almayın benden dedim. Ama sen bizi bırakıp gittin güzel annem. Allah'ım sana rahmet etsin. Hayatın son demine yaklaşırken artık günlerim normal günlerden, gecelerim normal gecelerden daha uzun. Bu uzun gecelerde sığınacak bir limanım gibi kucak arıyorum ama sen yoksun anne. Her anneler gününde olduğu gibi bugün de yine senin yanına geldim bak annem. Evet, bugün anneler günü. Sana hediye getirecektim ama vazgeçtim. Çünkü biliyorum ki sen bana hediyeye ne gerek var? Yavrum sen gel bana, en güzel hediye budur derdin canım annem. Nurlar içinde yat. Mekanın cennet olsun. Allah'ım, Allah'ım seni Peygamber Efendimiz'e komşusu yapsın. Kabrin rahat ve nurlu olsun melek annem. Seni çok özledim. Çok özledim annem.